Sabit terim. Bunu geçen dersimizde anlattılar size. Sabit terim bulmak için polinomda x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 0. Demek ki aradığımız şey neymiş arkadaşlar? P0'mış. Şimdi ama öncesinde şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şuradaki PA'yı bulmak lazım sanki. Buradaki A'yı bulabilmek için şuradaki x gördüğüm yere bir öncelikle A yazmak istiyorum. X yerine A yazarsam PA artı PA eşittir A kare eksi A çarpı A artı 8. Şunlar birbirlerini ne yaptılar arkadaşlar? Götürdüler. 2 tane PA eşittir 8 ise sadeleşti sadeleşti. PA dediğimiz şey ne çıktı? 4. O zaman artık Px polinomunu bulabilir miyim? Px artı 4 eşittir x kare eksi ax artı 8. Px polinomunu yalnız bırakalım arkadaşlar. X kare eksi ax artı 4 karşıya eksi 4 olarak geçerse 8 eksi 4'ten 4 gelir. Kimi arıyorum? P0'ı. X yerlerine 0'ı yazdığım zaman demek ki sonuç kime eşitmiş? 4'e eşitmiş. P0 yani sabit terimimiz ne olmuş oluyor? 4 olmuş oluyor diyoruz. Evet. Px polinomu Qx polinomuna bölündüğünde bölüm x kare artı 1 kalan budur diyor. Ne yapıyoruz biz hep arkadaşlar? Bu ifadeyi yazıyoruz arkadaşlar. Bunu yazmak çok önemli. Yani bunu şu an ihtiyacım yok bu soruda ama yine de ben yazmak istiyorum. Bunu nasıl yazıyoruz? Px eşittir Qx çarpı x kare artı 1 artı x üzeri 4 eksi 2. Bu şekilde yazıyoruz hep, değil mi? Şimdi bakın arkadaşlar, bunun derecesiyle alakalı bir soru sormuş bana. Px'in derecesi. Bunu biraz evvel de konuştuk arkadaşlar. Bu kalanın derecesi bölenin derecesinden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Bunun derecesi kaç arkadaşlar? 4. O zaman bu Qx dediğimiz ifadenin derecesi 5 olur, 6 olur, 7 olur. Bu böyle devam edip gidebilir mi? Ama benden neyi soruyor? En azı. O zaman ben bu Qx dediğimiz polinomun derecesini 5. dereceden alır mıyım en az olması için? Buranın derecesi de x karemiş. Şu küçük benim için önemli değil. Toplamada derecede büyük olan önemli. O zaman bunu da atıyorum. O halde bunun derecesi yani Px'in derecesi arkadaşlar der Px kime eşitmiş? 7'ye. O halde derece P kare x dediğimiz şey de bu 2 ne yapıyordu? Başa geçiyordu. 2 çarpı 7'den kime eşit? 14'e. Burada ifademizin derecesi kaçtır arkadaşlar? 14'tür diyoruz. Evet. Anlaşılıyor mu?
Evet, şimdi şöyle bir soruyla devam edelim. Diyor ki arkadaşlar AD dediğimiz kim? X kareymiş. DC dediğimiz 3x eksi 1'miş. X 1 bölü 3'ten büyüktür diyor. Sebep, eğer 1 bölü 3 olursa burası 0 olur. 0 diye bir uzunluk bir kenar olamaz. Yukarıdaki dikdörtgenin her bir kenarı x birim kısaltılıyor. Buna göre son durumda elde edilen dikdörtgensel bölgenin alanı birim kare cinsinden ifade eden Px polinomu nedir? Şimdi o zaman bu kenarımızın uzunluğu neydi arkadaşlar? X kare. X kadar ne yap diyor bana? Kısalt diyor. Sonra buranın kenarı ise 3x eksi 1'di. X kadar uzat diyor. Buradaki alan diyor. Alan iki kenarın çarpımı bana Px polinomunu veriyor muymuş arkadaşlar? Veriyormuş. Burayı ben biraz toparlamak istiyorum. 2x eksi 1 mi? Evet. İşlemimizi yapalım. Bununla bunu çarparsam 2x küp. Bununla bunu çarparsam eksi x kare. Bununla bunu çarparsam eksi 2x kare. Bununla bunu çarparsam artı x eşittir px polinomu olur mu? Olur. O halde px dediğimiz polinom arkadaşlar 2 tane x küp eksi 3x kare artı x midir? Evet. Bu da şıklardan hangisinde var arkadaşlar? Hemen bir bakıyoruz. Ne oldu? 2x küp eksi 3x kare artı x olması lazım. O da nerede mevcut? Denizli'de mevcut diyoruz. Şimdi gelelim bu soruya. Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden elde edilen bölüm qx kalan 6. Bakın söylediğini yazalım. Polinomun metnini yazalım. O zaman px'i kime bölmüşüm? X eksi 2'ye. Bölüm kimmiş? Qx. Kalan kimmiş? 6. Sonra devam ediyoruz. Qx polinomunu x artı 3 ile bölümünden elde edilen kalan 2 olduğuna göre diyor. O zaman Qx polinomunu kime bölüyoruz arkadaşlar? X artı 3'e bölüyoruz. Bölümümüz kim olsun? Rx. Kalanımız kim olsun? 2. Px polinomunun buna bölümünden kalan diyor arkadaşlar. Bakın isimleri özellikle aynı vermiş. Bu ifadeyi ben bir çarpanlarına ayırırsam, ayırdığımda x eksi x artı 3 çarpı x eksi 2 değil midir bunun çarpanı? Şimdi bakın arkadaşlar bu qx'i tutup burada yerine yazmak istiyorum. Gelin yazalım qx'i burada yerine. O zaman ne olur px polinomumuz? Px polinomumuz x eksi 2 vardı zaten. X artı 3 çarpı rx artı 2 artı 6. Burayı böyle dağıtırsak biz bununla bunu çarptığınız zaman arkadaşlar x eksi 2 çarpı x artı 3 çarpı rx. Değil mi?
Dağıtma işini gerçekleştirdik. Şimdi şuraya dağıttım. Bir de buraya dağıtacağım. Bunu bununla çarparsam arkadaşlar ne olur ifadede? 2x eksi 4 bir de artı 6'mız var. Zaten buna bölümünden kalanı sormuyor muydu? Kalan kısmı şurası değil mi? Burası da 2x artı 2 değil mi arkadaşlar? Tamam mıyız? Var mıdır problem? Evet. Polinomun ifadesini yazmak bizim için önemlidir diyoruz, değil mi? Polinomun ifadesini yazmak bizim için önemli. Bakın bu polinomun kökleri bunlarmış. Hatta buna neleri de denilebiliyor? Sıfırları da deniliyor. Sıfırları derse biliyoruz ki kim? Kökleri demek. Kökleri bunlarsa bu kökü veren bir çarpan, bu kökü veren bir çarpan, bu kökü veren bir çarpan olacak. Polinom kaçıncı dereceden polinom? Üçüncü dereceden. O zaman bu px polinomunu yazabilmek bizim için önemli mi arkadaşlar? Evet. Burada ben bu köke sahip bir çarpanı olan üçüncü dereceden polinomları yazacağım. Buna, buna, buna tam bölünüyorsa bunların çarpımları da tam bölüneceği anlamına gelir mi? Geçen dersimizde biraz evvel konuştuk bunu. O zaman x eksi 2 mevcut mu çarpan olarak? X eksi 3 mevcut mu? Çünkü x eksi 2'nin kökü 2'dir. X eksi 3'ün kökü. O zaman x artı 1 mevcut mudur arkadaşlar? Önünde bir de nesi var? A'sı var. Polinom 3. dereceden polinomda katsayısını bilmediğim için katsayı yerine yazdım. Polinomu yazabildim mi? Dediğim gibi polinom ifadesini yazabilmek bizim için çok önemli. O zaman arkadaşlar px polinomunu yazdığıma göre bu a katsayıları benim için de çok önemli olmayacak. Çünkü oran diyor a'lar yok olacak. Bana P5'i bir yazdırın. Bir de P1'i yazdırın. Oranı çok rahat bir şekilde sonucu verecek. A çarpı x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 5. 5 yazarsak kim? 3. X yerine 5 yazıyoruz. 5 yazarsak kim? 2. 5 yazıyoruz. Kim gelir? 6. A çarpı x yerine ne yazıyoruz? 5. 5 yazarsak ne gelir? Pardon, x yerine 1 yazıyoruz. 1 yazarsak kim gelecek? Eksi 1. X yerine 1 yazarsak ne gelecek? Eksi 2. X yerine 1 yazarsak ne gelecek? 2. O zaman buradan işlemlerimi yaparsam bu a'lar birbirlerini götürdüm arkadaşlar. Götürdü. Bu eksiyle bu eksi artı yaptı. Bu artı 2 bu artı 2'yi götürdü. Bu artı 2 ile artı 6 sadeleşti. 3 geldi. 3 ile 3'ü çarptık. Sonuç kime eşit oldu arkadaşlar? 9'a eşit oldu diyoruz. İnşallah anlaşılmıştır. Anlatmak istediğim. Evet. Şimdi Px polinomunun diyor x eksi 2 ile bölümünden kalan. O zaman x eksi 2 eşittir 0'dan x gördüğüm yere ne yazacağız? 2. Hangi polinomda yazacağız arkadaşlar? Px polinomda. X yerine 2 yazarsanız demek ki aradığım şey kimmiş? P2'ymiş. Şimdi diyorum ki aradığım şey şayet P2 ise şu içerisinin ne olmasını istiyoruz biz? 2. Değil mi? O zaman ben diyorum ki Qx artı 1 polinomu kime eşit olacak? 2'ye. Arkadaşlar Qx artı 1 polinomu 2'ye eşit olacaksa şurada hemen diyorum ki Qx artı 1 polinomunu bulmak için x eksi 2'de x gördüğüm yere ne yazmalıyım? X artı 1. Karşı tarafta da aynı şeyi yapacak mıyım? Evet. Pardon. X artı 1 olması için x artı 3 yazmalıyım. Çünkü x artı 3 yazarsam x artı 3'e eksi 2'ye eklersem x artı 1 yapar. Karşı tarafta da aynı şeyi yapacağım. O zaman ben bulur muyum arkadaşlar buradan? Q x artı 1 polinomu. Demek ki 3x 9 1 çıkarttım. Kaça eşitmiş? 8'e. Bu polinomda diyor bana bunun ne olmasını istiyorum ben? 2. Bu ifadenin 2 olmasını istiyorsa 3x eşittir. Eksi 6x yerine ne yazılmış da bu gerçekleşmiş? Eksi 2. X yerine eksi 2 yazarak bunu gerçekleştirdiysek bu polinomda da x gördüğüm yere eksi 2 yazar mıyım? Karşı tarafta eksi 2'yi yazdım. Eksi 2'nin karesi eksi 5 çarpı eksi 2 artı 4. Ne oldu arkadaşlar bu durumda sonucumuz? 4, 10 artı 4'ten sonuç kime eşit? 18'e eşit. Evet. Şimdi bir sonraki örneğimiz. Bakın P2'nin 5 olduğunu, P1'in 3 olduğunu vermiş. Bu polinomun bölümünden kalan. Şimdi o zaman bakalım. Yazalım mı polinomumuzu? P kare x polinomunu kime bölecekmişim buna? Bunu çarpanlarına ayırabilir misiniz? Eksi 2 eksi 1'den nasıl yazılır? X eksi 2 çarpı x eksi 1'e bölmüşsünüz. Bölümünüzü tanımıyorsunuz. Qx olsun arkadaşlar. Tamam mı? Kalanımız ise kaçıncı dereceden polinoma bölünmüş? Üçüncü dereceden. Kalanımız ise neye eşittir? Mx artı n eşit midir arkadaşlar? Evet. Şimdi hedefim buna bölümünden kalansa, hedefim hep burayı sıfırlamak mıydı? O zaman şurayı sıfırlamak için x gördüğüm yere 2 yazarsam ne olacak? P kare 2 eşittir. Burası sıfır olacak ki hedefim şuradan kurtulmaktı zaten, sıfırlamaktı. 2m artı ne? P2 kimdi arkadaşlar? 5. O zaman bu karesinden dolayı kime eşit olacak? 25'e. Sonra yine aynı şekilde sıfırlamak için x gördüğüm yere ne yazmalıyım? 1. P kare 1. X gördüğüm yere 1 yazarsam m artı ne?
P1 kimdi? 3'tü. 3'ün karesinden bu da kime eşit? 9'a. Burada m'yi n'yi bulursam kalan polinomunu bulmuş olur muyum arkadaşlar? Evet. O halde hemen yazıyorum. Diyorum ki 2m artı n eşittir 25. M artı n eşittir 9. Aşağıdakini eksiyle çarpıyoruz. M dediğimiz ifade kime eşit oldu? 16'ya. M dediğimiz ifade 16'ya eşitse 16 artı n 9'a eşitse n dediğimiz ifade de kime eşit? Eksi 7'ye. O zaman kalan polinomumuz arkadaşlar m eksi artı n değil miydi? 16x eksi 7 midir o halde sonucumuz? Evet. Gelelim bu soruya. Şimdi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi polinomu yazmak çok önemli. Polinomlarla ilgili daha örnek çözme durumumuz olursa orada çıkmış soruları da çözmeye düşünüyorum. Sınıflarında da çözmüştüm zaten ben. Px 3. dereceden bir polinom diyor. Polinomu yazmak orada da eğer polinomu yazmayı biliyorsak yorumlayabiliyoruz arkadaşlar. P eksi 4 0 diyor. Sabit terim demek x gördüğün yere ne yaz demek 0. O zaman bu polinomda x gördüğün yere 0 yazarsan demek ki p eksi 3 kimmiş? 0'mış. X artı 2 ile bölümünden kalan diyor. O zaman x gördüğüm yere eksi 2 yazacağım. Hangi polinomda yazacağım? Burada. P x artı 1'de arkadaşlar x gördüğüm yere eksi 2 yazarsam p eksi 1 kime eşit? 12'ye. Px polinom katsayılar toplamı demek x gördüğün yere 1 yaz demek. Yani P1'imiz kime eşit? 0'a. Bak şimdi ben arkadaşlar bakın şuraya yazıyorum. Kimleri biliyorum? P eksi 4 kimmiş? 0. Sonra P eksi 3 kimmiş? 0. Sonra P1 kimmiş? 0. Sonra arkadaşlar P eksi 1 kimmiş? 12. Şimdi kalanı 0 olan değerleri ben biliyorsam ve 3. derecedense biraz evvel de yaptık biz bu işi. Bu polinomu yazabilir miyim? Yani bunlar bunun kökleri mi arkadaşlar? Sıfırları mı? Bu köklere sahip olan 3. derece denklemi gelin buradan beraberce güzelce yazalım. Yazıyoruz hemen. Bakın nedir polinomumuzda? Eksi 4 kökü varsa x artı 4 çarpanı var mı? Sonra eksi 3 kökü varsa x artı 3 çarpanı var mı? Sonra bir de x eksi 1 çarpanı var mı? Önünde bir de a katsayımız mevcut mu arkadaşlar? Polinomu yazdık mı? Yazdık. Bu a'yı da şu sayesinde bulabilir miyim? P eksi 1'i yazıyorum. A çarpı x gördüğüm yere eksi 1 yazdım. X gördüğüm yere eksi 1 yazdım. X gördüğüm yere eksi 1 yazdım ve neye eşitledim? 12'ye.
A dediğimiz bu durumda kime eşit oldu arkadaşlar sadeleştiğinde? Eksi 1'e eşit oldu mu? O halde Px dediğimiz polinomumuz çıktı ortaya. Eksi 1 çarpı x artı 4 çarpı x artı 3 çarpı x eksi 1 midir? Evet. Şimdi bu polinomda kimi soruyordu benden? P2. Gelin x yerine 2 yazalım. Eksi 1 çarpı x yerine 2 yazarsam 6. X yerine 2 yazarsam 5. X yerine 2 yazarsam 1. O halde sonucumuz buradan kime eşitmiş? Eksi 30'a eşitmiş deriz. Evet. Anlaşıldı ve net gözüktü inşallah arkadaşlar. Olayımız budur. Bazen de kalanı sıfır olmayanlar var. O kalanı sıfır olmayanlarda da kalanı ortaksa o kalanı yazıyoruz ve ona göre soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Kalanı farklı farklıysa da kalanı yazıp ona göre düzenlememizi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bana diyor ki baş katsayısı 1 olan, baş katsayısı 1 olan 3. dereceden Px polinomu x kare artı 9 ile kalansız bölünmektedir. P3x polinomunun 3x eksi 4 ile bölümünden elde edilen kalan 75'tir. P2 kaçtır diyor. Şimdi bakın yine polinomu yazabilir miyim? Kaçıncı derecedenmiş? 3. dereceden ve baş katsayısı kimmiş arkadaşlar? 1'miş. Ve bununla kalansız bölünüyorsa bunun içinde bu çarpan mevcut mudur? Evet. X kare artı 9. Baş katsayısı 1 olduğu için şuraya 1'i bir yapıştırıyorum. İkinci dereceden bir denklem çıktı ama üçüncü dereceden olacak. O zaman burada birinci dereceden çarpan daha ekliyorum. Mesela kim olsun? X artı A. Normalde AX artı B yazardık ama baş katsayısı zaten 1 olduğu için x'in katsayısı da 1 olacağını düşünüp ona göre yazıyorum. Şimdi P3x polinomunu 3x eksi 4 ile bölümünden kalan diyor ya. 3x eksi 4'ü 0'a eşitlersem demek ki 3x gördüğüm yere ne yazmalıymışım? 4. O zaman P4 demek ki kime eşitmiş? 75'e. Bu bilgi sayesinde ben arkadaşlar A'yı bulabilir miyim? Evet. Gelin yazalım. Ne olacak? 4'ün karesi artı 9 çarpı 4 artı A. Bu da kime eşitmiş? 75'e mi? Burası kim? 25. Bununla bu sadeleşirse kim gelir? 3. 4 artı A 3'e eşitse A bu durumda kime eşit arkadaşlar? Eksi 1'e. Px polinomu çıktı mı ortaya arkadaşlar? Çıktı. X kare artı 9 çarpı x kare eksi kim? 1. O halde bu px polinomunda ben artık x gördüğüm yere ne yazacağım? 2'yi yazacağım. 2'yi yazarsam 2'nin karesi artı 9 çarpı 2'nin karesi eksi 1. 2'nin karesi 4. 9 daha kim? 13. Arkadaşlar. Buradan da ne geliyor? 3. O halde sonuç kime eşit? 39'a eşittir diyoruz. Evet.
Gelelim bu ifadeye. Arkadaşlar bu soruyu iki yolla çözebiliriz. Bunu çok yerde çok fazlaca karşınıza gelir. Polinomlarda da kullanıyoruz. Birinci yol arkadaşlar. Birinci yolda paydalarını eşitleyebilir miyim arkadaşlar? Eşitlerim. Değil mi? Birinci yol. Paydasını eşitlersem ne oldu? Paydaları aynı olduğu için artık onları yazmama gerek yok. 6x artı a, pardon 6x artı 2, a çarpı x artı 2 artı b çarpı x eksi 3. Değil mi? O zaman buradan ne geldi? Ax artı bx. Sonra devam ediyorum. 2a eksi 3b. Burası da kime eşit? 6x artı 2 eşit mi? Burada x parantezini alırsam kim gelir? A artı b. Değil mi? Burada ise 2a eksi 3b. Polinomların eşitliğinden arkadaşlar x'in katsayısı x'in katsayısına, sabitimiz de sabitimize eşit olacak mı? Hemen şurada açıyorum. Diyorum ki a artı b dediğimiz ifade kime eşit bu durumda? 6'ya eşit. Sonra 2a eksi 3b dediğimiz şey de kime eşit arkadaşlar? 2'ye. Hedefim kime bulmakmış? A eksi b'yi bulmakmış. Burada yok etme yöntemleriyle a'ları b'leri bir bulalım bakalım. Bunu kimle çarpalım? 3 ile. Taraf tarafa topladığınızda b'ler yok olur. 3a buradan, 2a da buradan 5a. 18, 2 de buradan 20. A dediğimiz şey ne çıktı? 4. A 4 ise B de bu durumda yerine yazarsak 2 midir? Evet. A eksi B'yi soruyordu. O zaman 4 eksi 2'den sonuç kime eşittir? 2'ye. Buradan bulduk 2'yi. Ben ikinci yol ve pratik bir yolda göstermek istiyorum size. Burada şöyle yapacağım ifadeyi. 6x artı 2 bölü çarpanlarını ayırıyorum bu ifadeyi. Eksi 3'e 2 diye ayrılır. X eksi 3 çarpı x artı 2. Burası da a bölü x eksi 3 artı b bölü x artı 2. Şimdi bakın arkadaşlar. Hedefimiz a'yı ve b'yi bulmaksa burada şu x eksi 3'ün paydasını sıfırlayan değer kim arkadaşlar? A'nın paydasını sıfırlayan değer kim? X eşittir 3. Arkadaşlar ne yapıyorum? X eşittir 3'ü şurayı kapatarak burada yerine yazıyorum. Şu kısımda yerine yazıyorum. O zaman x yerine 3 yazıyorum ama kapatıp, çünkü niye kapatıyorum? Çünkü x yerine 3 yazarsam payda ne olur arkadaşlar? 0 olur. O yüzden bunu ne yapmamız lazım? Engellememiz lazım. X yerine 3 yazıyorum ama kapatıp yazıyorum. X yerine 3 yazıp kapatıp yazarsam a'yı direkt buluyorum. 3 kere 2, 3 kere 6 artı 2, 3 artı 2. 18, 2 daha 20 böl 5'e 4.
Sonra bir de burayı sıfırlayan değer. X yerine ne yazmalıyım? Eksi 2. X yerine eksi 2 yazacağım ama burada yazacağım. Paydayı sıfırlayan kısmı kapatıp yazacağım. X yerine eksi 2 yazıyorum. Kapatıyorum, yazıyorum. B'yi buluyorum. 6 çarpı eksi 2 artı 2 bölü eksi 2 eksi 3. Yani buradan ne geldi arkadaşlar? Eksi 12 artı 2 daha eksi 10. Eksi 10 bölü eksi 10 bölü eksi 5'ten ne çıktı? 2. Arkadaşlar A'yı ne buldum? Buradan A'yı ne buldum? 4. B'yi ne buldum? 2. Bundan bunu çıkarttığımız zaman sonuç neye eşit olur? 2'ye eşit olur diyoruz. Bu da diğer bir yöntemimiz. Şimdi biraz evvel bahsettim arkadaşlar bir örnek. Mesela kalanlarımız hep sıfırsa hani denklemi yazmayı öğrendik. Bu sefer kalanımız farklı bir şeyse yazmayı öğrenelim. Mesela ben şöyle bir şey yazmak istiyorum. Örneği kendim hemen şu an uyduruyorum. Diyorum ki Px polinomu ikinci dereceden bir denklem. Baş katsayısı 1 olan bu polinomda P1 3, P2 4 olduğuna göre Px polinomunun x artı 2 ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. Şimdi o zaman arkadaşlar x artı 2'yi hemen sıfıra eşitleyip aradığım şeyi görmeliyim. Yani benden neyi soruyormuş? Px2. Şimdi bakın biraz evvelki sorularda hani hep kalanlar neydi? Sıfırdı. Kalan olmadığı için hiçbir şey yazmamıştık arkadaşlar. Ama burada kalanı bu sefer ne oldu? Farklı bir şey oldu. O zaman ben diyorum ki bu çarpanlar var ama bir kalan da var. Kaçıncı dereceden bir polinom? İkinci dereceden. Bu denklemi yazmak benim için çok önemli. Şimdi bakın arkadaşlar bu çarpan var. Bu çarpan da var. Değil mi? İkinci dereceden polinomu yazdım. Eğer burada kalanlar sıfır olsaydı hemen buraya bir sıfır yazacaktım ki sıfır yazmaya gerek yoktu gerek. Öbür sorularda da hiç yazmadık. Ama burada arkadaşlar kalan farklı bir kalan var. O zaman bu baş katsayısı da 1 olduğu için buraya yazdım mı? Yazdım. Diyorum ki o zaman bunun ikinci dereceden bir polinom olduğuna göre kalanı kaçıncı dereceden?
Birinci dereceden. Yani farklı farklı kalanları varsa bu kalanı buradan bulmak zorunda mıyım? Evet. Şimdi bunu nasıl bulacağım? Şurayı sıfırlamam lazım. Hep buradan kurtulmam lazım. Çünkü şurayı arıyorum. P1 M artı N kime eşitmiş? 3'e. P2 arkadaşlar. X yerine 2 yazınca buralar hep ne yapıyor? 0 oluyor. 2M artı N eşitmiş kime? 4'e. O zaman arkadaşlar M artı N 3 ise 2M artı N de 4 ise bundan bunu çıkartırsanız M dediğiniz ne çıkar? 1. M 1 ise N kim çıkar arkadaşlar? 2. O zaman bu Px polinomunu artık ben kalanı da bulduğuma göre çok güzel bir şekilde yazdım mı? Yazdım arkadaşlar. Ne oldu o halde? Kalanımızda yazıyoruz. Polinom ortaya çıktı tamamen. X artı kimmiş? 2'ymiş. Benden neyi soruyordu? P eksi 2. Gelin yazalım o zaman P eksi 2'yi. Bakıyoruz P eksi 2'yi şöyle güzelce bir yazalım. X gördüğüm yere eksi 2 yazarsam burası eksi 3 yapar mı? X gördüğüm yere eksi 2 yazarsam burası eksi 4 yapar mı? Buraya eksi 2 artı 2 yazdım arkadaşlar. Burayı ne yaptım? Sıfırladı. Kalmadı buradan. O halde neymiş? 12'ymiş der miyiz? Deriz. Bakın bir tane de kalanı aynı olan bir soru yazayım size. Ve bu işi burada bitirmiş olalım. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir Px polinomumuz var. Px polinomumuz 3. dereceden baş katsayısı 2 olan bir polinom olsun. Şimdi ben diyorum ki P1 5, P2 5, P3 5 ise Px polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan nedir diye bir soru sorsam. Şimdi deminkinde biraz evvelkinde arkadaşlar kalanlar farklı farklıydı. O yüzden kalanı bulduran bir ikinci derece denklem olduğu için birinci dereceden bir kalan yazmam. Burada kalanlar aynısı, iş kolay. O zaman bu Px polinomunun kalanlar farklı farklı olsaydı kalanımız üçüncü dereceden bir denklem olacaktı arkadaşlar. Pardon, ikinci dereceden bir denklem olacaktı. Çünkü üçüncü derecedense kalanı ikinci dereceden olur. Bu çarpan var. Kim? X eksi 1. Kim var? X eksi 2. Sonra kim var? X eksi 3. Baş katsayısı kaçmış? 2'ymiş. Hepsinde kalan aynı olduğu için buraya ax kare artı bx artı c gibi ikinci dereceden bir kalan yazmaya uğraşmama gerek yok. Farklı farklı olsaydı onu yazardım. Ve işlem bayağı uzun olurdu. Ama aynı kalan varsa direkt buraya 5 yazabilir miyim arkadaşlar? Yazarım. O zaman polinomda x artı 1 ile bölümünden kalan diyorsa x artı 1'i 0'a eşitledim. X gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi 1. X gördüğüm yere eksi 1 yazarsam 2 çarpı x yerine eksi 1 yazarsam eksi 2 gelir mi?
Eksi 3 gelir mi? Eksi 4 gelir mi? Bir de artı 5'imiz var. Burada çarptık arkadaşlar. 4, 16, eksi 48 artı 5. Demek kalanımız kimmiş? Eksi 43'müş der miyiz? Deriz. Evet arkadaşlar. Bu polinomlar konusunun içerisine fonksiyonların, şu an benim anlattığım kısımla alakalı soru tipleri bunlardı. Fonksiyonların başka işte bilgilerin de karıştığı soru tipleri mevcut arkadaşlar. Mesela şu bilgi çok kullanılıyor artık polinomlarda, onu da bir hatırlatmak istiyorum. Mesela diyor ki polinom çift fonksiyon diyor. Çift fonksiyonsa ne olması lazım? Bu olması lazım. Eksi yutması lazım. Mesela polinom nasıl fonksiyon diyor? Tek fonksiyon diyor. O zaman burada ne oluyor arkadaşlar? Bu eksiği önüne atması lazım. Bu bilgileri kullandırdığı çok soru var arkadaşlar. Onları da yine çözeceğiz. Evet. İyi çalışmalar, başarılar arkadaşlar. Güzel çalışmalı bir süreç geçirmenizi diliyorum. Bir kez daha başarılar.